Geldik. Burası senin... Mahallem. Benim evim. Nereye gidiyorsun ya? Bir dakika. Kartal. Yerimiz var. Sen de gel. bulabilir misin lütfen? Bulayım. Bulayım da ne yapacaksın taksiyi? E, uçak kaçtı artık. Yani bir otelde kalır. Otelde kalamam. Yeşime giderim belki. Bilmiyorum. Yani baban seni otelde hemen bulur. Ama en yakın arkadaşının evinde bulamaz. Öyle mi? Sen nereden biliyorsun bunu? Yani bizim de bir çevremiz var. Bağırın. Evinizi bulduğuma şaşırmadınız da. Yeşim'in kim olduğunu bildirmeye mi şaşırdınız? Babandan aşağı kalmam diyorsun yani. Aşağı. Baban bizi dörde katlar. Sen ne yapacaksın, ne edeceksin hepsini bilir. Neden? Çünkü seni tanıyor. yani? Ne öneriyorsun bana? Senden beklenmeyeni yap. Bana gel. Eline sağlık komiser. Vallahi elin çok hafifmiş, hiç ağrımıyor. Sağırmayla geçmez canım onun acısıyla. Yine kısır. Sen niye ha bire Sağla, iyi gelir. Daha yeni ilaç içtin ya. Yani? Yani en iyi ihtimalle çok kötü sızarsın. Hı hı. En kötü ihtimalle de hastanelik olursun. Ki iki türlü de yanında ben olmam. Tamam canım, hadi. İlezin hiç toparlan sonra mahallene. Hadi. Seni yanımızda isteyen var lan sanki. Gideriz merak etme. Git zaten başıma yeterince bela oldum. Kaçmasaydın lan o zaman. Ne kaçması bu? Evde beni görünce kaçıp gitmedin mi? Hayır işim vardı. <laughs> Yalancı var mı komiser? Bırak Allah aşkına ya. Bayağı da beni görünce gittin. Ya gittiysem gittim. Sen beni niye takip ediyorsun ki? Sen niye peşimden bara geliyorsun? Çağırdın ya. Bayılıyorum lan bunlara. Yap et ben bilmem. Gözüme bak gözüme. Adamı tehdit et hatırlamam. Peşimden bara kadar gel ki ben mi? Ne alakası var ya? Ne alakası var ya? Değil mi? Komiser ne alakası var ya? Ben de onu diyorum işte. Kusura bakma ben sana iş olmayayım daha fazla. Ya iyi tamam dur ben bırakacağım seni. Dur ya. bir dur. Bir sakin ol. Ben bırakacağım İstemez. seni. İstemez. Ya kızım bir dur sakin ol ya. Neyle gideceksin ayrıca? Param mı var cebimde? Terlikle çıkmışsın evden. Sakin ol. Bırakacağım ben seni. Bekle iki dakika. <laughs> Ne saçmalıyorsun sen ya? Ha? Ne demek uçtu? Ne demek uçtu ya? Ne oldu? Bahar Hanım. Bir arabayla uçarak ortadan kaybolmuş. Ne yapar? Winchle işte sanırım. Arabayı trafikten almışlar. <laughs> tam benim kızım. Tam. Aramalarını söylüyorum. Söyleme. ...gabora gitmesini engelleyin. Hava yolu kullanmasına izin vermeyin o kadar. Boş bizimki istediği zaman vinçle de uçuyor ya. Atila, şu telefonu yaklaştır bana. Kemal, senin kız dokuz yaşındaydı değil mi? Evet. Evet Nezih Bey. Kızın on yaşını görsün istiyorsan... ...o silahı kafana daya ve tetiği çek. Şunlara iyi bakın oğlum. Bunlar az pişmiş olacak. Aybars Bey. Az pişmiş. Koyun. Yani.